Sakın Serkan'ı savunma. Bu konuda kesinlikle haksız.
Ya tamam da Eylül'de çok haklı sayılmaz yani. İnsan sevgilisiyle bir kere kavga etti diye hemen ayrılır mı abi?
Biz böyleyiz oğlum. Biz gururlu kızlarız.
Songül, bağırıp durma bana insanların içinde. Devamlı çocuk gibi azarlamandan bıktım artık, haberin olsun.
Kolayı var sevgili. Ayrılırsın, olur biter.
İşinize gelmeyince hemen ayrılırız zaten, değil mi? Ya bir şey diyeceğim, biz niye kavga ettik lan şimdi? Ulan arkadaş, olan gene bize oldu, iyi mi ya?
Mesele ne?
Ya bizi barıştırmaya çalışıyorlardı işte.
Eylül gülme.
Affedersin.
Gülme bak.
Ya. Top. Ya Güney.